Knight Online görsel olarak aman aman bir oyun değil. Olması da PvP stilinden ötürü FPS öldürmeden mümkün değil. Onu hepimiz biliyoruz ve kabul ettik diye düşünüyorum. Ama gene de basit FPS ile alakasız düzeltilebilecek görsel hataları da var. Oyuna gelen son patch'te 20-21 sene civarı sonrasında oyuncuların gözüne batan bir şeyi fixlemişler.
Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Kolonları kirişleri dolanalım abi. Kolonları kirişleri dolanalım abi. Mutfağa banyoya ulaşalım abi. Mutfağa banyoya ulaşalım abi. Hiçbir şey olmaz Fırat bu abi. Hiçbir şey olmaz Fırat bu abi. Kuş gibi uçma, Fırat'tan şaşma, yazık olur. Sakın ha.
Tesisatın ve tesisatçının dostu. Fırat Griboru.
Döşeyelim abi.
Ne olur fixinizi fixleyin. Bu ne lan? Bug'lıydı falan ama aynı hizada vallahi daha güzel görünüyordu ya. Tamam, işin dalgası bir yana, hani bu şekilde eline oturtup tamamen fixlemiyorlar. Her animasyon seti, idle seti, skill animasyonu vesaire için büyük ihtimalle tek tek senkronluyorlar ama oğlum işinizi düzgün yapın, bu ne la?